Arasında düzenlenen Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Yeşilyurt Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmet
Allah razı olsun. Ben de oğlumla çekiyorum. İsim ne? Anne. Mahire. Mahire ablam.
Orada bir tane ev gibi bir yer var ya. Oraya girerken. Oo, öyle bir şeye girdik ya. Ne oldu?
16-22 Eylül Avrupa Hareketlilik Haftası vesilesiyle Yeşilyurt'umuzda çeşitli sivil toplum kuruluşlarının katkısıyla mahalle muhtarlarımız güzel bir spor yapacağız. Hava da çok güzel, tam bir sonbahar havası. Gençlerimiz de bizi yalnız bırakmadı. Dolu dolu özellikle Konak Banazı bölgesindeki mahalle muhtarımız, buradaki gençlerimiz de aktif bir şekilde katılımda bulundular. Tabii sürdürülebilir bir yaşam için gelecekte de sıfır egzoz ve emisyon salınımı için ne kadar çok hareketli olursak, ne kadar çok mobilize olursak, araçlardan uzaklaşırsak, kendimizi spora, yürüyüşe, hareketliliğe adarsak haliyle daha sağlıklı, daha canlı, daha enerjik bir vücut sahibi de oluruz. Aynı zamanda da hastalıktan da haliyle biraz daha uzaklaşmış oluruz. Zor günler geçiriyoruz, zor bir dönemden geçiyoruz. İnşallah bu şekilde başlatmış olduğumuz spor etkinlikleriyle gençlerimiz de aktif bir şekilde birer branşta spor yaparlarsa hem kendilerini daha zinde hissetmiş olurlar, hem de eğitim hayatları süresince bir alanda da branşlaşıp bir uzmanlık alanları olur ve bu alanda da kendilerini gösterirlerse inşallah spor alanında başlatmış olduğumuz çalışmalara, organizasyonlara da katkı sunmuş olurlar ve kendileri de bizim bölgemize kazandırmış olduğumuz yaklaşık 30 ayrı spor Yapma alanından da istifade ederler. Şu anda 16 branşla bölgemizde Gençlik ve Spor Müdürlükleriyle birlikte faaliyette bulunuyoruz ve yaklaşık 17 bin tane sporcumuz var. İnşallah hedefimiz dediğimiz gibi her geçen gün bu sayıyı da lisansı olan sporcu sayılarımızı da spor yapan birey sayımızı da arttırmak. Bunu da başarabilecek güçteyiz. Bugün de gençlerimizle, kadınlarımızla, kızlarımızla birlikte inşallah güzel bir doğa yürüyüşü yapacağız.
Herkes için Spor Federasyonu tarafından düzenlenen her hafta aslında yetmeyip bir yılın doldurulması noktasında, sporun noktasında herkesin spora katkı sunması aslında sağlık için spor diyoruz. Onun için bugün başkanımızın burada başlatmış olduğu inşallah doğa sporlarına da aslında adım atılmış olacaktır. Zaten Yeşilyurt kenti artık spor kenti olma yolunda hızla ilerliyor. Sahalarımız, federasyonları tarafında yapılan çalışmalarımız inşallah bundan sonra gençlik ve hem beraber çalışacağımız faaliyetler noktasında hem de gençlerimizin spora katkı sunma noktalarında tüm tesislerimizde gençlerimizin önünü açmış olacağız. Avrupa Hareketlilik Haftası hayırlı olsun. Hepimize, gençlerimize, geleceğimize inşallah sağlıklı dolu günler dilerim.
Sen yıllarca onun adamı değil miydin?